Ayşe'cim sana çok teşekkür ederim. Çocuklar yukarıda oynuyorlar. Bir iki saate ben dönmüş olurum.
Tamam Barbie, sen hiç merak etme, aklın kalmasın, ben onlarla ilgilenirim. <laughs> Sonra görüşürüz.
Hoşça kal.
<laughs> Çocuklar.
Efendim Ayşe.
Anneniz birkaç saate dönecek. Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa ben aşağıdayım, tamam mı?
Tamam tamam. Sen hiç merak etme. Biz zaten oyun oynayacağız. Evet. Ben ayıcığımla oynayacağım. Tamam, ben de yatağa çıkıp kaydıraktan kayacağım o halde. Hop hop. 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 <laughs> Şimdi biraz yatakta zıplayayım. Hop. Oo, ne kadar da rahat bir yatak. Hop hop hop. Hop hop hop. Hey Chelsea, hadi sen de gel birlikte zıplayalım. Ha, tıpkı trambolin gibi. Hop hop hop.
Hı? Tamam, geliyorum. <laughs>
Hop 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 hop. <laughs> Gerçekten çok eğlenceli. Hop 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 hop.
Ay, ne yapıyor bunlar? Chelsea, zıplamayı bırakın.
<laughs> Oo.
Eyvah, bir şey oldu. Aa, çocuklar. Ne oldu?
Ay, zıplarken düştük. Yatakta paramparça oldu Ayşe.
Siz iyi misiniz? Herhangi bir yerinizde bir şey var mı?
İyiyiz.
Ay tamam. Ee, ben şimdi annenizi arayıp haber vereceğim. Ee, sanıyorum size de yeni yatak almak gerekecek.
Hı hı. Şunu da şöyle koyduk. Tamamdır.
Evet evet Barbie. Onlar çok iyi, hiç merak etme, bir sorun yok. Şimdi senin söylediğin mağazaya geldik. Y- yeni yatak alacağız. Tamam, haber veririm, görüşürüz. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Ben çocuklar için yatak bakmak istiyorum.
Tabii ki. E, bu tarafta koltuklarımız var.
Hı hı.
Yataklar burada.
Tamam.
Bu yatak çok büyük. Ayrıca da pembe. Oy. Pembe istemem. Hop. Oy. <laughs> Bu bebek beşiği. Ben artık bebek değilim. Wait. Ah. Aha. İşte ben mavi bir yatak istiyorum. Fakat hmm, bunu beğenmedim.
İsterseniz kardeşlerin beraber yatabileceği şöyle ranzam da var.
Zaten kırılan yatağımız ranzaydı. Ben ranza istemiyorum. Ben de ayrı yatalım. Evet.
Hmm, öyleyse. Aa, bakın burada iki tane tekli yatak var. İkisi de aynı. Birisi biriniz için, diğeri biriniz için.
Bu mavi. Tam benim istediğim gibi. Ben bunu alırım.
Ben o yatağı istemiyorum. Ben pembe istiyorum. Bunu beğendim.
Tamam o halde biz bu iki yatağı alıyoruz. Ben ödemesini yapayım.
Tamam, hemen hesaplayalım. Mavi yatak üç yüz, pembe yatakta beş yüz, toplam sekiz yüz para. Ödemeyi yapabilirsiniz. Şifre lütfen. Onaylandı. Yataklarınızı hemen gönderiyorum.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Artık eve gidelim. Hadi çocuklar.
Oh, <laughs> çok rahat.
<laughs> Yeni yataklarınız çok güzel çocuklar. Ama bundan sonra bu yataklarda zıplamak yok. Ayşe'cim sana da çok teşekkür ederim.
Rica ederim Barbie. Ben artık gideyim. Görüşürüz.
Hoşça kal.